Spor haberleri Foto Galeri Okan Buruk, Osimhen'in eski takım arkadaşına onayı verdi, Galatasaray'dan ilk transfer, kulübünü reddetti. Galatasaray'da ara transfer dönemi için çalışmalar başladı. Sarı Kırmızılıların sol stoper ve orta saha takviyesi yapacağı belirtilirken listenin başındaki isim ortaya çıktı. Sezon başında Napoli'den Osimhen'i renklerine bağlayan Galatasaray, İtalyan ekibinden Anguissa'yı da kadrosuna katmak istiyor. Okan Buruk'un transferine onay verdiği orta sahanın menajerinin Singo ile aynı kişi olması da sarı kırmızılıların elini güçlendiriyor. Napoli forması Under Zambo Anguissa, Galatasaray'ın radarında. Sarı Kırmızılılar, Osimhen'in ardından İtalyan ekibinden bir transfer daha yapmak için kolları sıvadı. Kulübünün yeni sözleşme teklifini reddeden Anguissa fırsat transferi olarak görülürken anlaşma için Galatasaray'ın elini güçlendiren de bir nokta var. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre Anguissa'nın menajeri Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Wilfried Singo'nun temsilcisi Maxim. Sarı Kırmızılı kulüple iyi ilişkileri olan menajerin, Galatasaray'ın Anguissa hamlesinde önemli bir rolü var. Napoli'nin ısrarına rağmen sözleşme uzatmaya yanaşmayan Anguissa'nın da Galatasaray forması giymeye sıcak baktığı belirtildi. yirmi dokuz yaşındaki Kamerunlu futbolcunun kulüp ve İstanbul hakkında bilgi topladığı vurgulandı.